Benim gördüğüm güzel rüyalardasın desem, bir uyanmışım ki ben gitmiş elimden. Hayal bile kuran ben hiçbir şey isteyemem, bir tek isteğimsin sen. Aşk dolu bu sahiller dalgayı nasıl beklerse, Erbaa'da gökyüzü mehtabı nasıl özlerse, kuru topraklar bile suya nasıl hasretse sen de hasretsin kalpte. Böyle bir dünyada seninle yaşamak varken böyle uzak kalıp ağlamak gücüme gidiyor. Senin verdiklerini seninle paylaşmak varken sensiz yaşam olmuyor. Bir gün zaman kayar elinden de tutamazsın. Sel gibi akan gözyaşları kurutamazsın. Öylesine sendeyim ve öylesine bendesin. Sen bende bitmezsin. Zannetme ki gözlerim baktıkça ki bakacak. Ölsem de bu ruh hep seninle kalacak. Kapanırsa gözlerimde basın bu hayatımdan. Kusursuz sevdim olacak.
Ayrılık vakti bak geldi geçiyor, takmış yüzüğü içim kana alıyor. Naz yarım gitmiş elinde alıyor, giymiş beyazlar imzayı atıyor. Beyazlar içinde gördüm ya seni, hatırla senin için en güzel hayaldi. Beyazlar içinde seni görmemdi. Ben yine ay yaş gör kütük serseri, sıkmışım ay yaş hadi git gayrı. Umrunda mıyım söylesene sevgili, bir taş yüzüğe sattın kendini. Adı şimdi bende satılık kahpe. Benden selam söyle zengin piçine, paradan başka ne verdi söyle. Değer miydi beni bırakıp gitmene? Karizmatik rapçi D J Sürgün iki sıfır on üç Kayseri Arabesk Rap Ekip Karapençe.